Firmasının isminiz neydi? Kutay Bey, mikrofonumuz. Kutay Bey, gerçekten çok çok değerli bir tablo aldınız.
Biz de çok teşekkür ediyoruz.
Ekrem Bey'in, Sunay Bey'in, Doğan Bey'in hepsinin imzaları var.
Böyle bir yardıma vesile olmak, Tuncay Bey'in imzası var. Bizim için önemli.
Evet.
Yardım etmek daha da önemli.
Tuncay Bey biz çok yakından tanıyoruz zaten, gerçekten bütün derneklere yardım eden bir kişiliğe, şahsiyete sahip. Faber-Castell sayesinde de bu tabloyu almış olduk. Biz size çok çok teşekkür ediyoruz engellilere verdiğiniz destek için.
Sağ olun. Biz de teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Tuncay Bey ve size çok çok teşekkürler. Evet, artık sizi alabiliriz.
Ben de çok çok teşekkür ediyorum Faber-Castell Tuncay Bey'e. Sağ olun.
Biz bu güzel tabloyu size çerçeveletip vereceğiz. Tuncay Bey'e de inşallah en yakın zamanda ileteceğiz. Çok çok teşekkür ederim Şeref Bey, Serra Hanım. Çok çok memnun oldum. Katılımınız için ayrıca çok çok teşekkür ediyorum. Programımız devam edecek. Birazdan yarışmamız ve sohbetlerimiz olacak. 10 dakika sonra görüşmek üzere.